Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şimdi Minecraft'ta şey oynayalım. Ne oynayalım? Lan yeni dünya oluşturmayacağım. Gelin bu sefer hatırlarsanız ilk videomda 10 blok oynamıştık. Yani tek blok üstünde hayatta kalma. Şimdi Lucky Block Skyblock oynayacağız. Hadi bakalım. Oyunumuza girdik. <coughs> Bu biraz uzun sürebilir. Ben buraları durduracağım. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi. Ben video dışında biraz oynamıştım. Söylemeyi unutmuşum. Abi ya şu yağmuru kapatacağım ya. Çok kötü. Ben değil. Hava durumu. Şimdi açık olsun. Hadi açık ol. Evet, hava durumu açık olarak değiştirildi. Evet. Hadi kırmaya devam. Hadi bakalım. Bum bum. Lucky block. Lucky block. Dur bir dakika, üstüme bir şey geldi sanki. Bir dakika, ben ne giydim? Aa, deri pantolon gelmiş. Tamam. Şunu at. Bay bay. Bum bum, bum bum bum. Bu ne ya, benim boğulma şeyim var. Ha, suda nefes alma sonsuz. Güzel. Deri pantolonu atabiliriz diyerek düşecektim. Az daha. Sonunda kurtuldum. <laughs> Kaz bakayım. Oo, deri. Demir zincir at ya. Baksana. Zincir attım. Zincir bir işe yaramıyor. Bay bay zincir. Hop. Hop. Oo güzel. Ateş çıktı. Deniz kaplumbağa yumurtası. Gerek yok. Şimdi bir tane toprak bir alan yapalım. Bence de. Şöyle birazcık büyütelim adayı. Değil mi? Şimdi şuradan şöyle. Şöyle büyütek adayı. Hop. Şuradan. Dur, yanlış oldu. Gel sen bana. Şöyle. Güzel. Evet, devam.
Şimdi şöyle devam edelim. Gel. Şöyle. Şöyle. Sen de bağlayalım. Seni şuraya dikeceğiz. Tamamdır. Devam. Şuradan da yol uzatacağız. Güzel. Toprakları çok fazla harcamayacağım. Şöyle bir kare metrelik alan yaparsam yeter. Hop. Güzel. Şurayı da tamamlarsam bitti. Tamam. Şimdi şunu koyalım. Şunlara. Kamp ateşini nereye yakalım? Şura olur. Burada kamp ateşi. Ben yanıyorum. Yanıyorum. Dur, su vardı sandıkta, su vardı, su vardı. Allah. Söndüm. Söndüm bro. Evet. Yandım. Başarım vardı sanki böyle ya. Neyse. Al. Su al. Hadi bana. Bak bak bak. Şuradan yol uzatacağız falan. Şimdi taş makinesi yapmamız lazım. Onun için biraz daha geliştirmemiz lazım. Şuraya iyi gibi duruyor. Şu alan. Şöyle burayı bir tık büyütürsek. Şöyle. Buraya ben uçma modunu açacağım. Fly. Fly. Ne oldu lan? Klavye gitti. Klavye gitti. Açılsana klavye. Alo. Heh, tamam. Slash. Fly. Beklenmeyen komut. Fly. Tamam, ben de ayarlardan yaparım. Ne var yani? Ne var? Yapamıyor mu? Kendime birazcık toprak da aldım. Mehmet amca neyse. Bakkalcı amcadan toprak alırız. Aha, kazandığım elmasları gidiyor. Tamam. Neyse. Şimdi şöyle. Amca bana bir güzellik yapıp acaba bedava verir mi? <laughs> Böyle alttan büyüteceğiz.
Şöyle. Ama tabii ki de gündüz olması lazım. Çünkü gece gözüm göremiyor. Saat gün doğumu değil. Saat gündüz. Tamamdır. Hop. Şöyle. Altında katman kayası var. Dümü dümü dümü. Deme. Şimdi koy koy koy. Evet. Çok güzel oldu. Bam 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 bam. Doğru, bunu iki katman yapmadım. Dur dur bir. Üç, üç, sayılmaz. Güzel, şöyle bir devam. Evet. Aha, şimdi toprak alacağız. Evet, elmaslarımı aldım. Bir 64'lük aldık. Şimdi toprak nerede? Bakalım. Bir stek kaç lira ediyor? 64 ise bir toprak bir ne? Bir toprak bir alt ne? Bir toprak bir altın ayı demir mi? O zaman 64'lük bir demir vermemiz gerekiyordu. Demirlerimi alayım. Domba, bom, bom, bom. Tamam, demirlerimizi verdik. Gitti, gitti. 64'lük demir gitti. <laughs> Şimdi hemen şuraları da genişletelim. En azından toprak önemli değil. Sanki bir 64'lük varmış gibi. Dum bam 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 bam. Bam dim bam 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 dim bam. Tamam, tamamladık. Şimdi kamp ateşi kırılmış. Ben kırdım. Toprağı genişletmek için. Şimdi o şeyi geri alacağız. Bak kamp ateşini. Bam, Bak şöyle. 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şuraya koydum. Koydum. Koyacağım yani. Koyacağım yani. Abi şu yağmurlu geceleri hiç sevmiyorum. O yüzden de açık olarak değiştiriyorum. Şuna güzel. Ve şunu da çıkaracağım tabii ki de. Şimdi bir de fidan dikeceğiz. Fidan. Fidanını da kırdım. Fidan. Şuraya koyduk. Başka eksik olan bir şey var mı? Yatak var. Ama yatak almayacağım. Almayacağım. Ne diye sonra. Lan topraklarım geri vermişim. Aa dur bak, şurayı tamamlamayı unutmuşuz. Şimdi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şurayı tamamlayacağız. Kır şurayı. Abi ben nasıl unuttum buraları tamamlamayı? Şimdi şu alttan da gideceğim. Evet, şöyle. Ben devam ki. Güzel. <coughs> Bitti. Lan dur, yanlış yaptım. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle. Bum, bum, bum. Devam ki, devam ki. Çok güzel gidiyoruz ve bitti. Şu katman kayasının olduğunda yapmaya gerek yok. Şimdi başka ne kaldı koyacak? Şu toprakları sandığa koyalım. Lan ekran ters döndü. Şimdi hayatta kalma moduna geçebiliriz.
Geçtik. <coughs> Şimdi taş makinesi yapmamız lazım. Katman daha bitmeli miydim? Neyse. Taş toprak. <laughs> Tamam. Elimi toprak ne yapalım? Gel bakayım sen. Seni şöyle koymak lazım. Şöyle. Şuraya atarsak. Şuraya şöyle bir katman daha indireceğiz. Güzel. Sen gel. Güzel. Güzel. Dur onu yaratıcı modundan alacağım. Tamam. Şöyle. Şöyle. Dur lan, ne yapıyorum? Ne yapıyorum lan? Ne yapıyorum lan ben? Evet arkadaşlar, burayı bir katman daha yapmam lazımmış. O zaman ben bir videoyu durdurayım. Hemen yapayım, geri geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 blok yaptım. Şöyle. Buraya da bir fener daha koydum. Çünkü karanlık oluyor bayağı. Şimdi bura nereden iki lan? Ana, burayı yapmayı unutmuşum. Ben burayı yapmayı unutmuşum. Neyse. Beraber yapalım o zaman. Zaten çok uzun bir yer, bir şey değil. Kısa yani. Zaten az bir yer kalmış. Orayı da beraber yapalım. Ne olacak ki? 4. Şimdi evet, bir hop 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 hop. Şimdi şöyle alttan bir iki daha, bir ikilik daha atalım, bir ikilik. Güzel. Gördüğünüz gibi bitti. Şimdi şey yapabiliriz. Tamam şimdi.
Şimdi şey yapacağız. Ben oda değiştiriyorum arkadaşlar çünkü çok ses geliyor. Evet arkadaşlar, oda değiştirdim. Şimdi şöyle hemen biz devam edelim kaldığımız yerden. Şuraya şey yapacaktık. Dur vereyim. <coughs> Şuraya. Şöyle kıralım. Hemen. Şöyle 4 blok kırmamız lazım. Sonra şöyle yapacağız. Şurayı böyle kıracağız. Burada 2 blok falan duruyormuş. Buraya lav koyacağız. Şuraya. Buraya su koyacakmışız. Su böyle birazcık yanlamasına gitmedi. Şuraya da lav koyacağız. Lan! Lan! Allah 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 Allah. Ne oldu lan az önce? Az önce ne oldu? Kim beni vurdu? Kim beni ne yaptı lan? Aha. Bu ne? Bu ne? Aha, oyuna hacker girdi galiba. Oh Allah! Oy! Dur dur, yukarıdaki uçan yaratık beni saldırmış. Saldırmış. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel gel. Gelsene. Gel gel. Gel öldüreceğim gel. Eninde sonunda öleceksin kardeş. Geleceksin. Lan dur, ben spawn point atayım hemen. Spawn point atmayı unutmayın. Slash spawn point point player iki nokta üst üste target. İnşallah öldürmez ya yazana kadar. Target parantezi kapa. Sonra bir daha parantez aç. Spawn pos sonra iki nokta üst üste X Y Z. Güzel. Dur, yanlış yazdım. Şöyle yazacaktım. Slash slash yazmayı unutmuşum galiba.
Tamam. Evet, artık burada doğacağım öldüğüm anda. Güzel. Envanteri koru şeyini açmışımdır değil mi? Envanteri koru şeyini açtım diye hatırlıyorum. <coughs> Hemen açalım bir daha. Arkadaşlar size yeniden gösteriyorum o şeyi. Bakın burada hileler yazıyor ya. Bak. Aa bak bu şuradan envanteri koruya bas şey. Şimdi bunu gördünüz ya, bu işaretlediğim yeri. Burada envanteri koru yazıyor. Sonra bunu açarsanız öldüğünüzde envanterinizdeki eşyalar hiç gitmiyor arkadaşlar. Ondan dolayı bunu açabilirsiniz. Ben de şu an bu açıkmış. Güzel. Şu üstteki yaratık var ya. Nasıl gitti ya bu? Aha buradan. Gel gel kardeş, gel kardeş. Gel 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 gel. Sen mi daldın gel. Daha yaratıcı moduna geçmek istemiyorum. Ama şöyle yapacağım. Her durumunu sevmedim. Açık. Gündüz yapacağım. Gündüz yapınca ölüyor mu bu? Za za za. Naber? Naber, bize hava atıyordun kardeş. Biz öldürmeye çalışıyorum. Bak gündüz olunca nasıl da ölüyor. He. <coughs> Zor. Zor. Aa, nereye ya? Öldü. Ağla. Neyse. Şimdi biz en son burayı yapıyorduk değil mi? Şuna dur. Şurayı. Tamam. Sonra böyle kazacağız. Kazacağız. Sonra bu altı toprağı ne yapalım? Ne yapalım? Sandığa koyalım. Belki lazım olunca kullanırız. Şimdi. Evet bakalım kazacağız. Oluyor mu? Olmuyor mu? İnşallah olur. Ve oldu. Evet. Su da yanlamasına gidiyor. Hı. Güzel. İki kova ne alaka lan? İki kova nereden geldi? Galiba Lucky Block'tan geldi. Lucky Block'tan. Benim haberim yok. Şöyle şurayı birazcık ilerletelim. Hop. Hop. Dur, benim sandıkta taşlar vardı. Onlarla ilerletek. Allah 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 Allah. Az daha düşüyordum. Gerçi düşsem bir şey olmaz ki. Envanterlerindeki gitme ne de olsa. Şöyle ilerletelim. Hop. Hop. Zaten sınırsız taşımız var. Taş satın almaya gerek yok. Yehu. Şöyle.
Ne kadar kaldı? Dur bakalım ne kadar kalmış. Az kalmış. İlerle ilerle. İlerle. Bloğumuz yeterince kadar var. İlerle. Hop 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 hop. İlerlesene. İlerle. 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 Güzel. Az kaldı. Öyle hissediyorum. Hissediyorum. Ama bloğum da az kaldı. <coughs> Vay be, ne kadar yol geldim. Aha geldim. Gelmişim. Güzel. Buradaki sandıkta obsidiyen falan çıkıyor. Evet. Buz ve balkabağı atom. Balkabağı atomları ne işe yarayacak onu bilmiyorum. Kırık taşlar falan. Buradaki yerimizi de açtık. Kilidini açtık. Şu ya Lucky Sword çıkmadı, onu üzülüyorum ben şu an. Lucky Sword çıkmadı. Onu satın mı alsam ben? Çok değerli bir kılıç o. Eski sunucumda vardı. Ama o sunucu bozuldu. Aga. O sunucumu özledim. Özledim seni. Balkabağı atomlarını şuraya atalım. Güzel. Şu obsidiyenlerle şey yapacağız. Şimdi yapacağız. Şimdi yapacağız. Yapalım hemen. Cool. Böyle. Şöyle olması lazım. Bir, bir, bir olsun artık. 2, 3. Güzel. 1, 2, 3. Tamam. Olur mu sizce? Bence de olmaz. <coughs> Abi şu 10 bloktan 10 bloktan nasıl yapayım ki ya? Onu ben nasıl yapayım ki 10 obsidiyenle? Aa dur dur. Şöyle de olabilir. Şöyle de oluyor değil mi portal? Evet. Köşeleri yapmadan da oluyordu. Dur şimdi onu da alalım. Şimdi şunu da kırak. Hiç pişman değilim senin olmaktan. Senin olmaktan.
Lan nasıl kırılmadı ya? En azından çok uzun sürmüyor. Biraz uzun sürüyor ama. Ben şu yağmurdan nefret ediyorum. İkide bir yağıyor. Bıktım. Bıktım senden. Zaten birazdan video bitireceğiz. Kaç dakika olmuş? 24 dakika olmuş. Ana. Oğlum ben iyi uzatmışım ha. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Birazcık videoyu uzatmış olabilirim. Siz kusuruma bakmayın. Daha yeni YouTuber olduğum için ve bu arada abone olmayı da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.